Merhaba, ben Kullanıcı Memnuniyet ekibinden Kübra. Bugün Kolay İK içerisindeki izin kurallarının nasıl oluşturulacağına dair bilgi vereceğim. Zaten Kolay İK'da yasal izin kuralları getirilmektedir. Şimdi geçeyim yasal izin kurallarına. Kolay İK üzerinden izinler, kurallar, Türk İş Kanunu kuralı. Burada dediğim gibi yasal izin kurallarını getiriyoruz ama sizin şirketinizde örnek veriyorum doğum günü izni diye bir izin türü daha var ve bunu eklemek istiyorsunuz. Doğum günü izni. İzni. Devam diyerek burada doğum günü izni ismini görüp açıklamasını yazabilirsiniz. Açıklamasına yılda 2 gün verilir yazabiliriz. Daha sonrasında devam. Ücretli ücretsiz seçebilirsiniz. Burada 3 tane daha seçeneğimiz var. İster limitsiz olarak verebilirsiniz. İsterseniz her talep içinde limit. Yani ben her talep ettiğimde bir gün alabilirim veya 2 gün alabilirim yapabilirsiniz. Yıl içinde limitli dediğinizde yılda sadece 2 gün alabilirim. Eksi bakiye hakkım yok. Devam dedim. Hak ediş sıklığı yıllık olarak hak ediyorum ve dönemin sonunda isterseniz yılın ilk günü yani 1-1-2020'de kazansın veya çalışanın işe başlama tarihinde kazansın diyebilirsiniz. Ben çalışanın işe başlama tarihi dedim. Bir sonraki yıla devretmiyor yani sıfırlanıyor. Kıdem zaten yıllık izin için kullanılıyor ve talep ekranı. Talep ekranında en az bir gün talep edebilsin, en çok 2 gün talep edebilsin diyebilirsiniz. Veya bir gün kuralda varsa bir gün yazabilirsiniz. Hesaplanma şeklini saatlik veya yarım gün olarak seçebilirsiniz. Tam gün, yarım gün. Açıklama zorunluluğu koyabilirsiniz. Yerine bakacak kişi zorunluluğu koyabilirsiniz. Bekleme süresi, takvim üzerinde gösterilsin. Yani takvim üzerinde bu izin türüne ait bilgi gösterilsin diyebilirsiniz. Kaydet dediğim zaman bu izin türü izin kurallarınız arasına girmiş oluyor.